Dünya üzerinde bir yer hayal edin. İnsanların evden dışarı çıkmak için on kata kadar kıyafet giymek zorunda olduğu, dışarıdaki görüş açısının kar ve sisten dolayı neredeyse sıfır noktasına indiği, yiyeceklerin, kıyafetlerin, suyun ve araba egzozlarının saniyeler içerisinde donduğu, insanların donmuş balıklarla ve at etleriyle hayatta kaldığı buzdolabından daha soğuk bir yer burası. Burası, şimdiye kadar ölçülmüş en düşük sıcaklığın eksi yetmiş bir santigrat derece olduğu, içinde bulunduğumuz yıl itibariyle dünyanın en soğuk şehri Yakutsk. Yakutsk şehri, Rusya içerisinde yer alan Saka Cumhuriyeti'nin başkenti ve Rusya Federasyonu'nun uzak doğusunda bulunuyor. Moskova'dan bu dondurucu şehre doğru yol almak için tam sekiz bin iki yüz kilometre yol kat etmek gerekiyor. Yakutsk'a giden yollar oldukça zorlayıcı ve hayati tehlike barındırıyor. Ortalama üç yüz elli bin insanın yaşamakta olduğu bu şehir, Rusların ve yerli Saka halkının bir arada yaşamakta olduğu bir yer. Bundan dolayı orada hem Saka dili hem de Rusça birlikte konuşuluyor. İşte biz yeni yılın soğuk kış döneminde oradaki yaşamı görebilmek için Yakutsk'a gittik ve yerel ekip arkadaşlarımızla dünyada belki de yaşaması en zorlu şehri gözlemledik. Sabahın ilk saatlerinden itibaren vücut direncimizi soğuğa karşı güçlü tutabilmek için yağlı yiyecekler yememiz gerekiyordu. Her Yakutsk insanı her sabah yağlı krepler ve yağlı peynirler, yumurta ve reçelle kahvaltı yapar. Böylesine soğuk bir yerde insan vücudunun sıcak ve enerjik kalabilmesi için sadece karbonhidratlar yeterli değildir. Yağlar metabolizmanın hızlı çalışabilmesi için vücuda en uzun süre enerji ve ısı sağlayan besin grubunu oluşturur. Böylece gün boyu soğuğa karşı korunma sağlanır ve açlık hissi gecikir. Dünyanın en soğuk şehrinde dışarı çıkabilmek için sadece yağ odaklı bir kahvaltı yapmak yeterli değildir. Vücut ısınızı korumak ve soğuktan donmamak için oradaki her insanın yaptığı gibi termal içlikler ve termal çoraplar, kalın yünlü kıyafetler ve tulumlar giymeniz gerekiyor. Ortalama bir Yakutsk insanının üzerinde her gün en az on kat giysi oluyor. Hayatta kalabilmek ve işlerine devam edebilmek için kendilerini soğuktan korumak zorundalar.
Öyleyse artık dışarıya çıkmak için hazırız ve konaklamak için kullandığımız bu Sovyet binasından ayrılabiliriz. Bu Sovyet binaları bu denli dondurucu soğuklara rağmen oldukça dayanıklı ve resmen tarih kokuyor. Dışarıya adımımızı attığımızda karşılaştığımız ilk manzara ise yoğun bir sis ve kar etkisiydi. Çok sağlıklı gözleriniz olsa bile yirmi metre ötenizdeki bir cismi detaylıca ayırt edebilmeniz oldukça zor. Hemen her şey beyazla kaplanmış durumda. Tabelalar güçlükle okunabiliyor, elektrik kabloları soğuktan donmuş, insanların yüzü ayırt edilemiyor ve yürürken düşme tehlikeleri geçiriyorsunuz. Başınızı çevirdiğiniz her yer beyaz bir pus içerisinde. Filmlerdeki kıyamet sonrası senaryoları andıran bu atmosfere rağmen temizlik ekipleri yollardaki karları ve buzları temizlemeye çalışıyorlar. Böyle bir havada araba sürmek çok zorlu olduğundan insanlar iş yerlerine ulaşabilmek için duraklarda bekliyorlar ve şehir içi minibüslerin gelmesini bekliyorlar. Çocuklarınsa eksi elli santigrattan daha düşük sıcaklıklarda okulları tatil ediliyor. Bundan dolayı bazı çocuklar soğuk havayı eğlenceye dönüştürüyorlar ve sokaklardaki donmuş parkları ve kaydırakları eğlenceleri için kullanmaya devam ediyorlar. Yakından incelediğimiz insanların saçları ve kirpikleri donmuş. Gördüğünüz pek çok insan olabilecek en kalın ve en sıcak tutan kıyafetleri üzerlerine geçirmiş durumdalar. Özellikle kadınların pek çoğu hayvan derilerinden yapılmış kürkler giyiyorlar. Sentetik montlar dünyanın en soğuk şehrinde soğuktan korunmanız için yetersiz kalır. Saniyeler içerisinde vücudunuz ısı kaybetmeye başlar ve açıkta kalan cildiniz dakikalar içerisinde donabilir. Kürkün üzerindeki mikroskobik hava cepleri ise en iyi yalıtkanlardan biridir ve dışarıdaki havanın vücudunuza ulaşmasını engeller ve aynı zamanda rüzgarı savuşturur. Kutup ayılarının ve rengeyiklerinin benzer hava şartlarında hayatta kalabilmesinin en güçlü sebebi doğal kürklere sahip olmalarıdır. Bu sebeple Yakutsk'ta kürk sektörü çok gelişmiştir ve etrafta gezinirken bu gibi kürklerle dolu mağazalar görmeniz oldukça olasıdır. Çevredeki arabaların ve minibüslerin egzozlarından çıkan dumanlarsa soğuktan dolayı yükselemiyor ve yere yakın seviyelerde asılı kalarak sokaklarda sis tabakalarının oluşmasına sebep oluyor. Egzozlardan çıkan sıcak ve nemli gazlar eksi yetmiş santigrat dereceyle temas eder etmez su buharı donmuş bir sise dönüşüyor. Buna aynı zamanda buz sisi deniyor ve şehirdeki görüş mesafesini asıl olarak düşüren olayların başında geliyor. Şehirde her gün araba kullanmak zorunda olan bir insan, tıpkı bu şekilde olduğu gibi arabasının kontağını yirmi dört saat açık bırakmak zorundadır.
Böylesine zorlu hava koşullarında araba motoru kapatılırsa, motorun içerisinde motor yağı bir bal kıvamına gelir ve motor çalışmaz. Benzer şekilde arabanın aküsü güç kaybedebilir, metalik parçalar büzüşebilir ve arabanın içerisindeki yakıtsa donabilir. İnsan metabolizmasının nasıl ki bu soğukta hareketli olması gerekiyorsa, arabaların da iç organı diyebileceğimiz parçalarının sürekli çalışır durumda kalması gerekiyor. Gördüğünüz üzere bu aracın motoru kapalı ve egzozu donmuş. Ayrıca park halindeki aracın üzerindeki kalın brandalar dikkatinizi çekebilir. Ara sokaklardaki pek çok park edilmiş aracın üzerinde kalın termal kumaşlar var. Bunun da en temel sebebi aşırı soğuklarda bozulmaya müsait olan motor ve motor parçalarının, kayışların ve plastik parçaların buz tutmasını engellemektir. Bu gri renkteki brandalar aracın etrafındaki ısı kaybını ciddi şekilde azaltıyor ve soğuk rüzgarın araçla temas etmesini engelliyor. Arabasının kontağını yirmi dört saat boyunca çalışır durumda bırakmak istemeyen yerel insanlar bu kalın ve ısı yalıtımlı brandalarla motor sağlığını korumayı, ertesi gün arabasını yine kullanmayı amaçlıyor. Bu araba örtülerinin eksi elli santigrat dereceye kadar arabayı soğuktan koruma etkisi bulunuyor. Bu sebeple şehirler arası yolculuk yapan araçlar brandalarını arabalarının üst kısımlarına sabitlerler ve her park ettiklerinde bu örtüleri arabalarının üzerlerine geçirirler. Şehrin ara sokaklarında yol almaya devam ettiğimizde apartmanların pencerelerinde asılı duran içi dolu poşetler dikkatimizi çekti. Aslında bunun sebebi de son derece açık. Yeni nesil buzdolapları ortalama eksi on sekiz santigrat derecede çalışırlar. Et ve sebzeleri şoklamak için kullandığımız derin dondurucularsa ortalama eksi otuz santigrat derecede çalışırlar. Ancak bu şehirde yaşayan insanlarsa ortalama eksi elli santigrat derecede yaşıyorlar. Yani Yakutsk insanı doğal bir buzdolabının içinde duruyorlar desek yeridir. İşte tam da bu sebepten dolayı evlerinde buzdolapları veya derin dondurucu cihazları çalıştırmaya gerek duymuyorlar. Boşuna elektrik harcamaktansa yiyeceklerini evlerinin balkonlarına ve özellikle pencerelerine asıyorlar. Şehrin sokaklarında gezinirken şunu da gördüm ki binaların altında bir kazık sistemi var. Gördüğünüz gibi binaların zemini doğrudan toprakla temas etmiyor ve binalar beton kazıklarla ayakta duruyor. Buna kazıklı temel sistemi deniyor. Dünyanın en soğuk şehrinde bu tarz bir bina yapımı estetik bir tercih değil, tamamen zorunluluktan dolayıdır. Donmuş toprak yani permafrost üzerinde binaların korunaklı kalmasının tek yolu budur.
Şehrin zemini yılın tamamında donmuş olduğundan toprak beton gibi serttir ve ısıya karşı hassastır. Binalarsa insanların doğal gaz ile ısındıkları sıcak yaşam alanlarıdır. Eğer binalar zemine oturtulursa bina altındaki donmuş toprak zemini yumuşamaya başlar ve zeminde bozulmalar olur. Öyle ki bina zamanla yamulur, çatlar ve hatta çöker. Bu noktada beton kazıklar binanın yerle temasını keserek ısının zemine geçmesini engeller ve binanın altındaki soğuk hava dolaşımına izin verir. İşte bu nedenle Yakutsk'taki yüksek katlı binaların hepsinde kazık sistemi görürsünüz ve bu kazıklar eksi elli ve daha düşük sıcaklıklar için verimli bir işlev görür. Benzer şekilde şehir yıl boyunca donuk bir toprak zemin üzerine kurulu olduğundan doğal gaz borularının da yerin altından değil gözle rahatlıkla görülecek şekilde yerin üstünden geçtiğini görürsünüz. Eğer bu borular toprağın altında gömülü olsalardı, boru içerisindeki sıcak gaz toprağı ısıtırdı ve şehirdeki binalar, arabalar ve insanlar yerin altına gömülürlerdi. Adım atılan her yerde çatlamalar, bükülmeler ve çökmeler olurdu. Dolayısıyla toprağın buz tutmuş olduğu bir şehirde yerin altına asla müdahale etmemelisiniz. Bu sebeple şehirde doğal gaz kaçakları tıpkı burada olduğu gibi rahatlıkla görülebilir. Arızalar için kazılar gerekmez. Hem internet ve elektrik kabloları hem de doğal gaz boruları olmak üzere her şey toprağın üstünde inşa edilir. Bu noktada şehirdeki yerel insanların da ruhsal sağlığının iyi olması gerekir. Çünkü bu boruların etrafında gezinmek, ateşle yaklaşmak ve borulara delici aletlerle zarar vermek hem kendinizin hem de bütün şehrin sonunu getirebilir. Şehirde bu gibi ahşaptan yapılma evler de var. Ancak bu evlerde daha çok maddi durumu çok kötü olan insanlar oturuyorlar. Bu ahşap evlerin içerisinde ise bir tuvalet gideri bulunmuyor. Bundan dolayı insanlar tuvaletlerini dışarıdaki konteyner kulübelere yaparlar. İşte bu alana gelirler ve bu delikten giderlerini bırakırlar. Sonrasında ise deliklerin altındaki kovalarda biriken tuvalet giderlerini bu gibi geniş kazanlara boşaltırlar. Hava şartları kötü bakterilerin yayılamayacağı kadar soğuk olduğundan açıktaki tuvalet giderleri şehirde salgınların oluşmasına sebep olmaz. Fakat yine de bu şartlarda ihtiyaçlarınızı görmek aşırı derecede zahmetli ve zordur. Size dünyanın en soğuk şehrinde yiyeceklerin ve içeceklerin nasıl reaksiyonlar yarattığını da göstereyim. Yerel arkadaşımızla bir süpermarkete girdik ve birkaç gıda satın aldık.
Ardından kendimize deney yapabileceğimiz sakin bir alana doğru ilerledik. Bunu yapmak içinse bu sefer özel araç değil, bir yerel halk otobüsü kullandık. İnsanlar halk otobüslerinde bu şekilde yol alıyorlar. Böylesine soğuk bir havada halk otobüslerinin hizmet verebilmesi bile bir mucize. Ormanlık sakin bir alana geldikten sonra ise artık deneyler yapmaya hazırız. İlk olarak suyu kaynatalım ve bir erişte hazırlayalım. Yakutsk'ta üstü açık bir kafede veya bir fast food dükkanında bu erişteyi yemeye çalıştığınızı hayal edin. Sıcak erişte yemeğe hazır durumda ancak bir sorunumuz var. Çünkü sadece iki dakika içerisinde bütün erişte yemeği tamamen dondu ve yenilemez hale geldi. Artık bu yemeği midenize indirmek sizin için büyük bir risk doğuracaktır. Benzer şekilde buzdolabı olarak kullandığınız pencerenizin önünden elma veya muz gibi bir meyve aldığınızı ve yemek istediğinizi farz edelim. Doğal olarak muzu soymak ve yemek isteyeceksiniz. Ancak muzun ve elmanın kabukları sanki soymak için müsait değil gibi. Muzu demire vurunca çıkardığı sese bir bakın. Bu muzu ve elmayı yemeye çalışırsanız kesin olarak dişleriniz kırılacaktır. Hatta bu muzla bir insanın kafasına vurursanız veya fırlatırsanız büyük ihtimalle karşınızdaki insanı yaralama ihtimali olacaktır. İşte size bir yumurta. Yumurtanın içerisindeki akışkanın soğuk havada nasıl hareket ettiğine bir bakın. Çok kısa bir sürede tamamen dondu. Eğer eksi yetmiş bir santigrat derecede yaşıyorsanız, başınızdan yukarıya gönül rahatlığıyla bir termos dolusu kaynar su fırlatabilirsiniz. Merak etmeyin, yanmayacaksınız. Çünkü kaynar suyu başınızdan yukarıya fırlattığınız anda su havada buharlaşacak, kaynar etkisini yitirecek. Ya da bir et parçasının metal bir yüzeye nasıl yapıştığını gözlemleyelim. Gördüğünüz gibi et parçası metal yüzeye değdiği andan itibaren oraya yapışıyor ve kalıyor. Bu aslında insanların bu dondurucu şehirde vücutlarına doğrudan metal bir araç değdirmemesi gerektiğini de özetliyor. Örneğin çerçeveleri metalden yapılma gözlükleri takarsanız ve dışarıda dolaşırsanız gözlük çerçevesi kulaklarınıza, alnınıza ve yanaklarınıza yapışacaktır. Bu durum gözlüğü çıkartmak istediğinizde yüzünüzden deri parçasının kopmasına ve kendi vücut etinizin parçalanmasına yol açar. Benzer şekilde vücuda doğrudan temas eden demir fermuarlı botlar ve çizmeler Yakutsk'ta asla tercih edilmez.
İşte size bir deney daha. Dünyanın en soğuk şehrinde çamaşırlarınızı yıkadınız ve bir kurutma makineniz yok. O zaman mecburen açık havada çamaşırlarınızı asmak ve kurumalarını beklemek zorundasınız. Ancak büyük bir sorununuz var. Islak haldeki bu çamaşırlarınız eksi elli dereceleri bulan soğuklarda bir kağıt gibi donacak. Islak çamaşırlar havayla temas eder etmez maalesef saniyeler içerisinde donacaklar, sert ve kırılgan bir hale gelecekler, sonrasındaysa büyük ölçüde deforme olacaklar. Tıpkı bu deneyde olduğu gibi. Deneylerin ardından hava kararmaya başlarken uğramamız gereken birkaç yer daha vardı. Ancak öncesinde sıcak bir kafeye girip kameramızı dinlendirmemiz gerekti. Çünkü kameralar bu denli soğuk bir havada yazılımsal hatalar verip çalışmayı durdurabiliyorlar. Ayrıca bu dondurucu şehirde kafelerin nasıl göründüğünü de merak ettik. Açıkçası beklediğimizden çok daha iyi ambiyanslara sahip olduklarını söylemem gerekir. Bu kafelerde sıcak koltuklarda oturup dışarıdaki kar manzarasını seyretmek gerçekten müthiş. Kameramız tekrar çalışmaya hazır olunca aşırı soğuk hava şartlarında çeşitli hayvanların etlerinin satıldığı yerel pazara uğradık. Burası Yakutsk'a gelen herkes tarafından ziyaret edilen ve yerel halkın yemek kültürüne dair izler sunan bir yer. Bu gördüğünüz pazar sabahtan akşama kadar et satın almak isteyenlere hizmet veriyor. Etlerin herhangi bir soğutucuda saklanmasına gerek yok. Çünkü bakteriler bu soğuk havada etleri bozamıyorlar. Açıkta ve donuk şekilde satılıyorlar. At eti, doğada avlanan tavşanlar ve çeşitli devasa balıklar hemen gözümüze ilişiyor. Tahmin edeceğiniz üzere zemini donmuş bir toprak olan bir coğrafyada tarım yapılabilmesi imkansız. Bu sebeple insanlar et odaklı beslenirler ve pek çok sebzeye ulaşamazlar. Orada et fiyatları sebze fiyatlarından daha ucuzdur. Ayrıca soğukta hayatta kalabilmek için yüksek kaloriye ihtiyaç olduğundan yerel insanlar at etine ve donmuş balıklara yönelirler. Bu etlerin bozulma ihtimali de düşüktür ve uzun süre taze kalırlar. Üstelik bu etleri sadece pişirerek değil, aynı zamanda çiğ olarak da tüketiyorlar. Et tüketimi bu kadar yaygın olduğundan orada bolca et pazarı göreceksiniz. Bu etler Rusya'nın çeşitli göllerinden ve sulak alanlarından yakalanıp getiriliyorlar. Satış yapan insanlar gerçekten çok zor şartlar altında et ve korunaklı deri giysiler satıyorlar.
До шести-семи. Э, с восьми утра До шести, до шести или семи вечера работаем.
Мгм.
Это будет где-то десять часов, да, двенадцать часов.
Сколько слоев у вас на вас сейчас? сейчас?
Много. У меня две куртки.
Две куртки?
Ага. Два свитера.
Мгм.
И шарфики. Вот если одеваться хорошо, все, все равно идем греть, греться.
Четыре. Мгм.
Ну, одеваемся, допустим, валенки одеваем, ну, носочки там, э, три штана, <laughs> куртка, э, вязаная кофта, жилетик, короче, и вот шарфик еще вот. Максимально холодно было раньше, и под шестьдесят было, да, у нас. Чай пьем, немножко остывают уже. <laughs>
Satıcı kadın bu eldivenler, botlar ve montlar için eksi elli dereceye kadar üşümeyeceğinizin garantisini veriyor. Kendi sattığı ürünlerle tüm gün boyunca üşümeden, hasta olmadan açık alanda çalışabildiğini söylüyor. Yerel halkın çiğ balık ve çiğ at etinin nasıl yediklerini görmek için donmuş balık ve at eti satın aldık. Sonrasındaysa uygun bir alana gittik ve etleri dilimleyerek tadına baktık. Balığı bu şekilde doğrama ve yeme işine stroganina diyorlar. Yerel arkadaşlarımız balığı pişirmeye gerek olmadığını söylüyor. Sos olarak bir tuz ve biber karışımı yapıyorlar. Ardından dilimlenmiş olan balığı bu baharata banarak doğrudan yiyorlar.
Да. <laughs> Да, ну то. Мгм.
Balığı çiğ olarak yemenin hem yakıt hem zaman tasarrufu sağladığını hem de çiğ etin vücuttaki ısı kaybını daha fazla önlediğini iddia ediyorlar. Soğuk sularda yaşayan balıklar sıcak denizlerdeki balıklara göre çok daha yağlıdır ve doğal bir yağ asidi deposudur. Bu sayede kalp ve damar sağlığı da korunmuş oluyor. Parazitlerin eksi kırk derecenin altında yaşayamadığı gerçeğini de göz önüne alarak çiğ balık tüketmek size herhangi bir zararlı bakteri bulaştırmayacaktır. At eti ise balığa göre daha az yağlıdır. Ancak avantajı şu ki donuk halde bile taş gibi olmaz ve kesmesi balığa göre daha kolaydır. At etiyle kendilerine bolca enerji takviyesi yapıyorlar. At eti ve at karaciğeri de dilimlenip çiğ şekilde yeniliyor. Atlar bu coğrafyadaki insanlar için binek bir araç olmaktan öte bir besin kaynağıdır. Saka Cumhuriyeti'nde atın hem sütü hem de eti hemen her aile tarafından yenir. Eğer merak edenleriniz varsa at etinin tadı daha çok sığır etine benziyor. Buzdan kaplı bu şehirde karnımızı doyurduktan sonra görmemiz gereken son bir yer daha var. Şehirde yıl boyunca erimeden donuk halde bulunan kalıntıların yer aldığı bir müze var.
Burası insan eliyle buzdan yapılmış bir yer değil. Donmuş toprağın içerisi oyularak inşa edilmiş. Yani duvarlarda göreceğiniz buz kaplı kristaller yapay değiller ve gerçek insan nefesinin bir ürünüdür. Müze içerisinde nefes alıp veren insanların açığa çıkardığı karbondioksit gazı ve su buharı işte bu buz kristallerine dönüşüyor. İçerisinde Yakut mitolojisine ait figürler, yirmi bin yıl öncesine ait hayvan kalıntıları, donmuş toprak, donmuş kurt kalıntıları ve bitkiler var. Şehirde yazın hava otuz santigrat dereceyi bile bulabiliyor. Ancak bu müze içerisindeki sıcaklık yıl boyunca eksi on santigrat derecede sabit kalıyor ve içerideki donmuş maddeler asla erimiyor. Bu da şehrin permafrost toprak özelliğini somut şekilde yansıtan başka bir kanıttır. Hatta yazın sıcaktan bunalan insanlar bu müzeye yazlık kıyafetleriyle girip serinliyorlar. İşte dünyanın en soğuk ve en dondurucu şehri Yakutsk'ta kış ayları bu şekilde görünüyor. Burası kolay kolay herkesin gelip yaşayamayacağı gerçek bir hayatta kalma coğrafyası. Buradaki insanlar bu zor hayatta kalma şartlarına rağmen atalarından miras kalan memleketlerinde yaşama sarılıyorlar ve doğaya karşı bir mücadele veriyorlar. Bu videoyu hazırlamak için yoğun bir maddi ve manevi emek harcadık. Videoyu beğenerek, sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak ve videonun altında yorumlarda bulunarak bundan sonraki içeriklerimizin bu gibi özel konulardan olmasını sağlayabilirsiniz. Yapacağınız her olumlu geri dönüş bizim için büyük bir anlam ifade ediyor. Yeni videoda görüşmek üzere.